Gel, gel kızım. Gel.
İşçinin tilkiyle olan diyaloğu yüzleri gülümsetti. Kendisine alışan tilkilerin her gün gelerek yiyeceğini alıp gitmesi görüntülere yansıdı.
Gel kızım, gel, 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 gel.
Kütahya'nın Hisarcık ilçesi Karşıyaka mahallesinde bir hafriyat şirketinin akaryakıt deposunda çalışan Recep Yılgın, 6 ay önce gece vardiyasında görev yaptığı sırada kaldığı konteynere gelen bir tilkiye yiyecek vererek karnını doyurdu. Bir süre sonra gelen ikinci tilkiye de yiyecek vermeye başlayan Yılgın, her akşam gelen ve dişisine Safinaz, erkek olana da Temel adını koyduğu hayvanları beslemeyi sürdürüyor.
Gece vardiyasına geçtiğimiz günlerde bir tane tilki gelmeye başladı bizim konteynerin oraya. Tilkiyle bir dostluğumuz oldu. Her gün yiyecekler vermeye başladım. Günden güne bana alışmaya başladı. İsmini Safinaz olarak koydum. Dişiydi gelen tilki. Ondan sonra baktım her gün gelmeye başlayınca konteynerin arka tarafına salça tenekelerinden bir suluklar yapmaya başladım. Gün geçtikçe her gün gelmeye başladı aynı saatlerde. Eşiyle de gelmeye başladı. İki tane gelmeye başladı. Ondan sonra her gün ekmek vesaire yemek kırıntıları veriyordum onlara.
Hayvanları isimleriyle seslenerek çağıran Yılgın, tilkilerin kendisine çok alıştığını belirterek yanına gelen tilkileri beslemeye devam edeceğini söyledi.
Bayağı alıştı yani bize. Ondan sonra her gün belirli aralıklarda geliyor. Aynı saatlerde yemeğini veriyoruz. Ondan sonra günlük suyunu orada tazeliyorum. Hayvanların duasını almak da çok önemli. Biz de doğaya bir güzellik olsun diye. Yani o hayvan da bizim bir iyi niyetimizi hissettiği için her gün bundan sonra düzenli olarak yemeğini de vereceğiz, ekmeğini de vereceğiz, suyunu da vermeye devam edeceğiz yani. Gel kızım, al ekmeği güzelce, al ekmeği.